Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Rusya açıklama yaptı. Savaşa resmen dahil oldular. Kremlin'den tank sevkiyatına dair son dakika açıklaması geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Amerika ve bazı Ukraynalı ülkelerin Ukrayna'ya tank ve silah sevkiyatının çatışmaya müdahil olma anlamına geldiğini ifade etti. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Amerika ve bazı Avrupalı ülkelerin Ukrayna'ya tank ve silah sevkiyatının çatışmaya müdahil olma anlamına gelmediği yorumlarına katılmadıklarını belirterek, İttifak ve söz konusu ülkelerin yaptıkları her şeyi çatışmaya doğrudan müdahil olma şeklinde değerlendiriyoruz dedi. Peskov, başkent Moskova'da gazetecilere yaptığı açıklamada Amerika ve Almanya dahil bazı batılı ülkelerin Ukrayna'ya tank sevk etme kararını değerlendirdi. Batılı ülkelerin söz konusu sevkiyatla ilgili yaptıkları değerlendirmelere katılmadıklarına işaret eden Peskov, Avrupa başkentlerinden ve Washington'dan Ukrayna'ya tanklar da dahil çeşitli silah sistemlerinin gönderilmesinin hiçbir şekilde bu ülkelerin veya ittifakın, yani NATO ittifakının Ukrayna'daki çatışmaya müdahil olduğu anlamına gelmediğine dair defalarca açıklamalar yapıldı. Buna kesinlikle katılmıyoruz diye konuştu. Söz konusu sevkiyatın çatışmaya doğrudan müdahil olmak anlamına geldiğini vurgulayan Peskov, ittifak ve söz konusu ülkelerin yaptıkları her şeyi çatışmaya doğrudan müdahil olma şeklinde değerlendiriyoruz. Bunun da arttığını görüyoruz ifadelerini kullandı. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, ülkesinin Ukrayna'ya verdiği askeri desteği daha da güçlendireceğini ve Leopard 2 ana muharebe tankları sağlamaya karar verdiklerini de ifadelerine eklemişti.